Beklenen müjde geldi. Emeklilere on iki bin üç yüz kırk dört Türk Lirası ödeme resmi gazetede yayımlandı. Emekli haberleri, son günlerde özellikle sosyal medyada büyük bir ilgiyle karşılandı. Resmi gazetede duyurulan devlet destekli nakit avans haberi, emeklilere müjde niteliğinde on iki virgül üç yüz kırk dört Türk Lirası ödeme imkanı sunuyor. Bu gelişme, finans dünyasında büyük yankı uyandırdı ve hızla sosyal medyanın gündemine oturdu. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi önde gelen bankaların da destekleme kampanyasına katılması, emeklilere sunulan fırsatları daha da genişletti. Şimdi, devlet destekli nakit avansın detaylarına ve bankaların katkılarına birlikte göz atalım. Devlet destekli nakit avans emeklilere büyük fırsat sunuyor. Emeklilere yönelik sağlanan devlet destekli on iki virgül üç yüz kırk dört Türk Lirası nakit avans, mali sıkıntı içinde olan emekliler için önemli bir fırsat olarak karşımıza çıkıyor. Bu destek, resmi gazetede duyurulan yeni düzenlemeyle hayata geçirildi. Devlet destekli nakit avansın temel amacı, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek ve mali açıdan rahat etmelerini sağlamaktır. Bu fırsattan yararlanmak isteyen emekliler için yaş sınırı olarak seksen belirlenmiştir. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'tan nakit avans imkanı. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank gibi önde gelen bankalar, devlet destekli nakit avans kampanyasına katılarak emeklilere destek olmaktadır. Ziraat Bankası, bu kampanya kapsamında on iki virgül üç yüz kırk dört Türk Lirası nakit avans ve ek para imkanı sunmaktadır. Benzer şekilde, Vakıfbank ve Halkbank da emeklilere benzer avantajlar sunmak adına çeşitli kampanyalar düzenlemektedir. Devlet destekli nakit avansın avantajları. Devlet destekli nakit avans, emeklilere çeşitli avantajlar sunmaktadır. O avantajlar arasında acil nakit ihtiyacını karşılama, beklenmedik harcamalar için finansal destek sağlama ve günlük yaşam kalitesini artırma bulunmaktadır. Aynı zamanda, ekonomik zorluklarla karşı karşıya kalan emeklilere mali yüklerini hafifletme şansı tanır. Bu destekleme kampanyası, emeklilere finansal güvenlik ve rahatlama sağlama yolunda önemli bir adım olarak değerlendirilmektedir.